Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün bitecekler ve yarın geleceklerle karşınızdayım arkadaşlar. PES iki bin yirmi bir Mobil'de ve eFootball iki bin yirmi ikide bugün bitip yarın gelecek etkinlikler neler, onlara bakacağız. Ama öncesinde Konami çalışanları tatile girdi. Sadece Konami çalışanları değil, Japonya, Çin ve Güney Kore ülkelerinde bir haftalık bir tatil dönemi varmış. Buna da altın hafta diyorlar ve bundan dolayı da Konami'de bir Japon şirketi tatile girmiş bulunuyor. Altın hafta dedikleri dönemde bir haftalık etkinlikleri var, tatilleri var. Aslında tatillerini bir haftaya sıkıştırmışlar. Örneğin yirmi dokuz Nisan'da İmparatorun doğum günü, Yeşillik Günü, Şova Günü, üç Mayıs'taki tatilleri Anayasa Anma Günü, dört Mayıs Vatandaş Tatili, Yeşillik Günü ve beş Mayıs Çocuk Bayramı, bizdeki yirmi üç Nisan'a benziyordur büyük ihtimalle. Tatilleri böyle bir haftaya sıkıştırmışlar. E bundan dolayı da bir haftalık tatilleri var. Konami çalışanları da tatilde. Bu dönem içerisinde etkinlikler oluyormuş Japonya'da. Gezip dolaşıp eğleniyorlarmış. Belki Japonya'dan izleyen arkadaşlarımız varsa da yorum yazarak paylaşabilirler nasıl bir kutlama oluyorsa. Fakat bize yansıyan kısmı da şu: Konami çalışanları da tatilde olduğu için oyunda pek bir atraksiyon, hareketlilik yaşanmayacak. Hatta bundan dolayı da gelecekleri erkenden açıkladılar. Normalde gelecekleri perşembe sabahı açıklarlardı. Tatilden dolayı erkenden duyurusunu yaptılar. Bugün bitecek ve yarın geleceklere sırayla bakalım. Bu hafta düzenli bakım bulunmuyor. Hem konsolda hem de mobilde bakım yok. Oyun sürekli açık. Normalde perşembe sabahları oyun belli bir saat kapalı kalırdı. Sunucu bakımı yapılırdı. Artık öyle değil arkadaşlar. Oyun komple açık. Fakat mobilde pek bir şey gelmeyecek. Konsol tarafından en azından biraz daha hareketlilik olacak. Mobilde bugün biteceklere baktığımızda matchday'ler. Pazartesi günü iki tane matchday gelmişti. Eğer oynamadıysak onları bugün tamamlayabiliriz. Sonrasında finallerini seyrettirerek G P kazanabiliyoruz. Efsane Box Draw'ın bugün son günü, iki hafta önce gelmişti bu Efsane Box Draw ve bugün itibariyle bitecek. Yarın yeni bir Efsane Box Draw gelecek. Konsol tarafında ise efsanevi futbolcular gelmeye başladı. Haftalık geliyor. Eski adıyla ikonlar, yeni adıyla efsanevi futbolcular. Bugün bunların süresi doluyor. Batistuta, Eto'o ve Robbie Keane'in yer aldığı bu üç forvetli paket bugün itibariyle son gün. Yarın yeni bir efsane box draw gelecek. Yarın konsolda efsanevi futbolcular ve bazı etkinliklerin süresi dolmuştu. Tekrardan o etkinlikler gelecek. Haftalık etkinlikler diyebiliriz. Mobilde ise efsane box draw gelecek. Konsolda gelecek efsanevi futbolcular ise henüz belli değil arkadaşlar. Oyun bakıma da girmeyeceği için sabahleyin beşte efsanevi paketinin yer alması gerekiyor. Mobilde ise yarın gelecek efsane box draw açıklandı. Gelecek oyuncular bunlar ve iki hafta boyunca duracak. beş Mayıs, yirmi iki Mayıs ki oyun içerisindeki birçok şeyin bitiş tarihi yirmi iki Mayıs. Büyük güncelleme öncesi de son efsane box draw'ımızda olabilir.
Yarın gelecek efsanelere ve maksimum seviyelerine şöyle baktığımızda Pirlo doksan dört, Casillas doksan üç, Petit doksan bir, York doksan bir. Bunlar maksimum seviyeleri. Top açılımı yapmayı düşünen arkadaşlarımız varsa ücretsiz efsane box draw top açma hakları da oluyor. Belki onlardan şansımızı deneyebiliriz. Van Basten doksan yedi, Zamorano doksan bir, Matthäus doksan üç, Michael Owen doksan beş, Park Ji-sung doksan bir, Romario doksan yedi. Bu efsane futbolcular yarın efsane box draw'da yer alıyor ve iki hafta boyunca duracak. Yine etkinliklerden efsane box draw top açma hakkı falan elde edeceğiz. Geçen hafta olduğu gibi efsane top açma hakları hediye ettikleri European Clubs Challenge etkinliği yarın da gelecek. Geçtiğimiz perşembe gelmişti. Yine bu etkinlik yarın geliyor. Haftaya perşembe de gelecek. Buradan top açma hakkı hediye ediliyor. Ve yarın yeni bir günlük giriş kampanyası bizleri bekliyor. Geçtiğimiz haftalarda gelen, iki hafta önce gelen bir kampanya vardı. Yine bu kampanya gelecek. İlk gün efsane top açma hakkı Box Draw'dan. Onun dışında da diğer altı gün boyunca da on bin G P veriliyor. Bu kampanyanın süresi iki hafta. iki hafta içerisinde oyuna giriş yaptığımızda bu yedi tane hediyeyi alacağız. Eğer oyuna her gün giriş yapıyorsak bir haftada zaten bu hediyeleri almış oluyoruz. Cuma gelecek matchday'ler ise yine iki tane matchday bizleri bekliyor. Az matchday gelmeye devam ediyor. Oyunu konsol tarafında oynayan arkadaşlarımız için konsol demişken PlayStation, Xbox ve bilgisayardan oyunu oynuyorsak bu hafta kondisyon güncellemesi gerçekleşmiyor. PES iki bin yirmi bir mobilde kondisyonlar güncellenmiyor ama konsolda eFootball iki bin yirmi ikinin büyük güncellemesi çıktığı için orada öne çıkan oyuncular geliyor, ikonlar geliyor, kondisyonlar güncelleniyor, etkinlikler gelmekte. Mobil tarafında bunlar eFootball iki bin yirmi ikinin o büyük güncellemesi gerçekleştikten sonra gelecek. E, konsol tarafında fakat, e, Konami çalışanları da tatilde olduğu için bu hafta kondisyonlar da güncellenmiyor. Aynı yirmi sekiz Nisan'daki şu anki kondisyonlar devam edecekmiş on bir Mayıs'a kadar. Ayrıca konsolda da G P kampanyası vardı. altı kere elli bin G P hediye ediliyor. Yarın da elli bin G P hediyesi var. sekiz Mayıs'ta ve on Mayıs'ta da ellişer bin G P hediye edilecek. Bu G P'lerle marketten futbolcu, normal kart futbolcu alabiliyoruz. Veyahut da menajer satın alınabilmekte. Hatta bununla alakalı bir gelişmeyi sizlerle paylaşmak istiyorum arkadaşlar. PESMaster web sitesine bir giriş yapalım. PESMaster web sitesinde biz oyunculara ve menajerlere bakabiliyoruz. Burada haftalık gelecek oyuncular paylaşılmakta. Maksimum seviyeleri ya da menajerler, dizilişi değişen menajerler kontrol edilebilmekte. Web sitesidir. Uygulaması yok. Ben PESMaster'ı web sitesi olarak beğeniyorum. Mesela Mbappe'nin kartına bakalım. Türkçe olarak sayfayı güncelleyelim. Mbappe'nin bir öne çıkan oyuncu kartı konsolda gelmeye başlıyor, öne çıkan oyuncu kartlar ve normal kartı. Normal kartına tıkladığımız zaman Bunun fiyatı da paylaşılmakta. Sitede pi-, fiyatını da görebiliyoruz. Türkçe'ye çevirelim. Örneğin Mbappe bir milyon G P. İstersek kendi tuttuğumuz takımın futbolcularına da buradan bakabiliriz. Ve oyuncunun, e, seviyesini arttırdığımızda hangi seviyeye kadar ulaşacağını da kontrol edebiliyoruz. Yukarı tarafta eFootball iki bin yirmi ikiye tıklayıp gelişmiş arama dediğimizde istediğimiz takımın futbolcularını kolayca bulabiliyoruz. Hemen tıklayalım. İstersek vatandaşlığına göre ülkesini tercih edebiliriz. Oyuncuları buradan bulabiliriz. Burada bütün ülkeler yer almakta. İstersek ligini seçebiliriz. Hatta Süper Lig diyelim. Bizim kendi ligimizi seçelim. Spor Toto Süper Lig veyahut da takım adı yazıp da oyuncuları bulabiliyoruz. Mesela bizdeki oyuncular burada sıralanmış. Herhangi birine tıklayalım ve fiyatına falan bakalım. Josef de Souza ilk seviyesi yetmiş beş. Fiyatı ne kadarmış? yirmi iki bin G P. Buradan istediğimiz oyuncuların hem maksimum seviyelerini istediğimiz şekilde arttırarak kontrol edebiliriz. Hem fiyatlarına bakabiliriz. Muslera'nın da fiyatına bakalım. Muslera ne kadara satılacakmış? yirmi iki bin G P. Fakat ben PES Master web sitesinden ziyade uygulama olan telefona indirebildiğimiz PES Hub uygulaması vardır. Adı değişti. F Hub yirmi iki diye yazılıyor. Ben bu uygulamayı daha çok seviyorum. Burada da her şeyi detaylı bir şekilde görebiliyoruz. Seviyesini arttırabiliriz. Maksimum ne kadar çıkabilmekte futbolcu. Fiyatı nedir? Çok kolay bir şekilde oyuncuları bulabiliyoruz. İstediğimiz takıma göre, ülkesine göre. Kısaca buna da değinmek istiyorum arkadaşlar. Ücretsiz bir uygulama. PES kullanan birçok kullanıcı belki telefonuna bunu indirmiştir. Ve buradan istediğimiz futbolcuları keşfedebiliyoruz. Haftalık gelen o mor kartlarımız en yukarıda listelenmekte. Buradan oyuncuları tıkladığımız zaman tüm oyuncuları listeliyor. İkonlar, norm-, normal kartlar, mor kart futbolcular. Sağ alttan yeni arama diyelim. Mesela normal kart futbolculara bir bakalım. Arama diyelim. Tüm normal kartları sıraladı. Buradan kime tıklayalım? Cristiano Ronaldo'ya tıklayalım. dört yüz doksan bin G P'ye satılıyormuş. İlk seviye özellikleri bunlar. Oyuncuların istediğimiz özelliklerini arttırarak istediğimiz şekilde antrenman yaptırıyoruz. Biz Ronaldo'dan hız hızlanma ve bitiricilik bekliyorsak o zaman hız hızlanma özelliklerini arttırmamız lazım. Elimizdeki tüm antrenörleri hız hızlanma için kullansak hemen sol alttaki bu barı sağa doğru çektiğimizde eldeki tüm antrenörleri sadece hız için bastığımızda Ronaldo doksan seviyeye kadar çıkıyor ve hızı seksen dokuza ulaşmakta. Ve tüm eldeki antrenörleri Ronaldo için kullanabileceğimiz antrenörleri sadece hız için ve birkaç özellik için kullandık. Bu mantıklı bir aslında hamle olmadı. Dengeli bir şekilde bunu yapabiliriz. Bu uygulama üzerinde de bir futbolcuyu nasıl geliştirebiliriz? Geliştirdiğimizde ne kadar seviyeye kadar çıkmakta görebiliyoruz. Örneğin dedik ki hızı seksen bandına kadar çıksın. Burada baktığımız zaman e, falsosunun düşük olduğunu gördük. Bir tık falsoyu arttıralım istedik.
Onun dışında alçaktan pası düşük gördük. Biraz daha arttıralım istedik. Eldeki antrenörleri dengeli bir şekilde dağıtıyoruz. Ofansif farkındalığı seksen ikiymiş ama hızlanma değeri yetmiş ikide kaldı. Şunun hızlanmasını da arttıralım. yetmiş dokuz oldu ve sonda da bir hızla bir hamle yapsak doksan üçe kadar çıktı. Dengeli bir şekilde arttırdık. Örneğin fiziksel temas çok, çok düşük kaldı. Ronaldo'nun birinci seviyesinde bile fiziksel temas böyle olmamalı. Kendi tuttuğumuz bir takımın futbolcularını da kolay bir şekilde bulabiliyoruz. Sağ altta yeni aramaya tıkladığımız zaman istediğimiz özelliklerde futbolcuları filtreleyebilir. Hatta buradan düşük G P'li futbolcuları da keşfedebiliriz. O, o anlamda işimize de yarayacaktır. Takım adı yazarak ya da ülke adı yazarak kolaylıkla futbolcu bulabiliriz. Örneğin takım adı yazalım biz. Kim yazalım? Ligimizden bir takım Altay olsun. Altay takım, Altay geldi buraya. İstediğimiz herhangi bir takımı yazabiliriz. Altay takımını seçtik. Arama dedik. Altay'daki futbolcular düşük G P'li olacaktır. Seviyeleri ve G P'lerini rahatlıkla görebiliyoruz. Örneğin beş bin dokuz yüz altmış dokuz seviyeden başlıyor ofansif orta sahadaki futbolcumuz. Veyahut da üç büyüklere bakalım. Fenerbahçe'ye tıklayalım. Fenerbahçe'de genç futbolcu Arda Güler vardı. Arda'ya bakalım. E, burada Mesut Özil'le başlıyor. Aşağılara doğru inelim. Ferdi Kadıoğlu, Arda, Arda Güler evet şurada. Klasik on numara elli sekiz seviyeden başlıyor. Level'ı elli dokuz ama ve aşağı tarafta da yüz on altı antrenör birimimiz var. Buradan onu istediğimiz özelliklerde geliştirebiliriz. Fakat ilk seviyesindeki özellikler çok düşük. Biz bu şekilde oynamaya kalksak çok bir oynama, etkili bir oynama olmayacak. Ha diyelim ki biz oyuncunun seviyelerini yükseltmeye başlayalım. Eldeki antrenörleri dengeli bir şekilde dağıtalım. E, ofansif orta saha pasları iyi olması lazım. Bir tık şöyle yükselttik. Hadi dedik ki falso değerleri, bitiriciliği de birazcık yükseltelim. Şu sağa doğru çektik. Ofansif orta sahada oynuyor. Bu değerlerin de iyi olması lazım. E birazcık ofansif farkındalığı da olsun. Eldekileri dengeli bir şekilde dağıtıyoruz. Fiziksel temas da çok düşük. Dayanıklılığı, bari dayanıklılığa yüklenelim. Hız hızlanma. Hadi biraz da fiziksel temas olsun. Eldekileri şöyle bir dağıttığımızda maksimum yetmiş ikiye kadar çıktı. Belki zorlasak yetmiş üçü de görebilirdik. Fakat e, çok daha geliştiremedik. Seviyeler düşük kalıyor. Beşiktaş'a baktığımız zaman burada oyuncuları listeleniyor. Aşağılara doğru, hatta kaleciye bakalım. Ersin Destanoğlu'na bakalım. Kondisyonu da iyiymiş. yetmiş bir seviyeden başlamakta. E tabii kaleciler için e, yükseltme yapmak kolay. Direkt kalecilik özelliklerini yükseltelim. Kalecilik özelliklerini dengeli bir şekilde dağıtsak, farkındalığını yetmiş sekiz yapalım. Yakalamayı da o civarlara doğru çıkarsak yetmiş yedide kaldı. Savuşturma diyor. Bunu da o civarlara doğru arttırsak Elde birazcık daha kaldı. Farkındalığını yükseltelim. seksen oldu. Yani Ersin Destanoğlu'nu bu şekilde yaptığımızda maksimum seksen altıya kadar çıkıyor. on iki bin G P'ye satılmakta. Galatasaray'a baktığımızda Galatasaray'da Kerem Aktürkoğlu üzerinde bir geliştirme yapsak. Kerem nerede? Evet, burada. Kerem Aktürkoğlu dokuz bin G P'ye satılıyor, sol açık futbolcusu. E biz Kerem'den ne istiyorsak o özelliğini geliştireceğiz. Kendi oyun oynayışımıza göre hızlı oyuncu seviyoruzdur. Son pası iyi olsun istiyoruzdur ya da bitiriciliği. Ona göre istediğimiz özelliklerde e, antrenörleri de doğru bir şekilde kullanarak oyuncuyu geliştirmemiz gerekiyor. Kerem Aktürkoğlu da bir açık futbolcusu olduğu için paslarının, bitiricilerinin iyi olmasını isteriz. Kenardan geldiği zaman iyi paslar atsın. Yüksekten, alçaktan ve yüksekten pasını iyi seviyelere kadar yükselttik. E, falsosunun da biraz yüksek olmasını isteriz. Bitiriciliğini de yükselttik. Hız değeri yetmiş dörtte kalmış. Onu da yükselttik. Bu arada dayanıklılığı da yükseldi. Eldeki antrenörleri de bu arada bitiriyoruz. Ofansif farkındalığına da en son yüklendiğimizde bu, bu şekilde yetmiş dokuza kadar çıkardık. Belki biraz daha dengeli bir dağıtım yapsak sekseni de görebilirdi. dokuz bin G P'de satılmakta. Trabzonspor'a baktığımızda arama diyelim. Mesela kaleci Uğurcan Çakır'a tıklayalım. yirmi dokuz bin G P'ye satılıyor. Kalecileri fulllemek bir bakıma kolay oluyor. Kalecilik özelliklerini arttıracağız. Buradan yakalama özelliğini arttıralım. seksen seksen beş refleksle birlikte arttı. Farkındalığını arttıralım. seksen bir bantlarına geldi. Kaleci uzanmayı arttıralım. Şöyle hepsini yeşil seviyelerine kadar yükselttik. En son kaleci farkındalığı. Herhangi bir şey kaldı mı arttırabileceğimiz? Tıkladığımız zaman bir tane daha kullanma hakkımız var. E burada da yüksekten pasa tıklasak ona da bir tane bastık. seksen sekiz seviyeye kadar çıkarmış olduk. yetmiş beşten seksen sekize kadar özellikleri bu şekilde oldu. İkonlar bizler için çok önemli. Yeni oyunda ikonlar hangi seviyede olacak? Sağ sol üstteki üç çizgiye tıklayalım. Buradan efsanelere tıklayalım. İkonların da seviyelerini bu şekilde görebiliyoruz. Tabi burada fa- ikonların farklı kartları var. Messi'nin birkaç kartı var. Cruyff var, Zico var. Efsane futbolcular da var. Onlar da burada karışık. Örneğin Cruyff'un bir ikonu var oyunda, bir efsanesi var. doksan üç olan ikonudur. Bir de sol altta doksan iki var. O da efsane kartıdır. Yeni oyunda efsane ve ikonlar efsanevi olarak geçiyor. Seviye farklılıkları var. Örneğin Cruyff'un doksan üçlük ikondan dönüşen kartı olmalı bu. doksan üçten başlıyor. Burada level on beş. on beş level'ı fulllememiz gerekiyor. İstediğimiz şekilde arttırabiliriz. Oyun tarzı on numara. Hızını diyelim arttırmak istedik. Şöyle biraz yükselttik. İstediğimiz şekilde paslarını da bir tık arttıralım. Zaten ilk seviyesi bile gayet iyi geldi. Az önce normal kartlara bakınca çok düşüktü seviyeler. Ofansif farkındalığını biraz arttıralım. E, bitiriciliğini biraz arttıralım.
Şöyle sola sağa doğru kaydıralım. Baktığımız zaman kendi oyun tarzımıza göre Cruyff'tan ne bekliyorsak, ben ofansif farkındalığını yine arttırayım istedim. Bununla birlikte hızlanması da arttı. Belki birazcık düşüp hızlanmaya da yüklenebiliriz. Şöyle bir dengeli bir dağıtım kendimce yapmaya çalıştım ve doksan dokuza kadar yükseldi. Elimizde Cruyff'un ikonu varsa yeni oyuna aktardığımızda bu şekilde bir yükseltme yaptığımızda, özelliklerini böyle yaptığımızda doksan dokuz seviyeye kadar çıkıyor. Ha diyelim ki sadece Cruyff'un hızını yükseltmek istedik. Tüm antrenman hakkımızı hıza kullandığımız zaman hıza tıkladık. doksan altıya kadar çıkıyor. Dengeli bir şekilde dağıtım yaptığımızda az önceki gibi doksan dokuza kadar çık çıkartabiliyoruz. Bu uygulamada menajerlere de bakabiliyoruz. Yöneticilere tıkladığımız zaman arama diyelim. Buradan menajerleri görebiliriz. Oyundaki bütün menajerler de burada bulunmakta. İstediğimiz menajerin de e, özelliklerini inceleyebiliriz. Aslında bu uygulama çok geniş bir şekilde de anlatılabilir. Ben olabildiğince yine anlatmaya çalıştım. Güzel bir uygulamadır. Ücretsiz bir şekilde indirip kullanabiliyoruz. Veyahut da web sitesi üzerinden uygulama yüklemeyelim dersek PESMaster web sitesinden de tüm bunlara bakabiliriz. Sizler de bu konular hakkında yorum ve görüşlerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Sizlere oyunlar, iyi seyirler, hoşça kalın.